Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ücretsizleri aldım. Ben bunu yanlışlıkla aldım zaten altında. Evet arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar önce ana hesabımdan başlıyorum.
Benimkileri almazsan sevinirim.
Tamam. Paris oldu. Şunu bir Türkçe yapalım.
Bak o. Ha bana da geldi.
Güzel çiftlik mi? 80 taş ama. Yine de. Böyle bir bug yok. Evet, kutu ve bir şey.
Bir bok çıkmaz ya.
Jeton katlayıcı. Al. Özel teklif diyor.
Özel teklif diyor bu.
Yeni kostüm satın almayı falan ben.
Bug'ını seveyim ya.
Ben burada
Arkadaşlar sokak kıyafetli Max alabilirim.
tam sesini kısayım şimdi.
59 elmas var.
Arkadaşlar öbür hesabımıza geçelim. Arkadaşlar sıra bunda.
Arkadaşlar şey neydi?
Yeni kostüm.
Sokak kıyafetli Max'te çok az kalmıştı almama. Almayacağım ama zengin peşte bir hesabıma. 59 elması var. Öbür şeyde zaten 80 oluyor. 79 olacak.
Bunda Brock sahilde varmış. Kim yedi seviye yaptı bunu?
Ben.
Arkadaşlar öbür hesabımıza geçelim. Arkadaşlar sıra bu hesapta.
Arkadaşlar deyip durmaz.
Tamam. Sıra bu hesapta.
Ben Melisa YTB
Yeni kostüm şimdi geliyor. Bak şimdi 7 seviye bu yana. Bak ya özel teklifi yazıyor ya. Bug'ı çekeceğim.
Power Play oynayayım ben.
Alan Power Play oynayacakmış. Sıra Neymar'ım.
Mortis'e mecburen.
Sıra arkadaşlar öbür hesabımıza. Arkadaşlar sıra bu hesapta. At. Hiç ücretsiz kutu yok lan.
Adamsın lan. Şu şey olsaydı öldürdüydü. Bir canlı attı adam.
Keşke dün yapaydım. Çoğu şeyde ücretsiz kutu vardı. Arkadaşlar öbür hesaba geçelim. Sıra bunda arkadaşlar.
Ama yine döndeyiz. Tamam.
Sausage yok hesabı.
Aferin adamsınız. Siz çok büyük bir kralsınız. Kral bul. Kral bul.
Hepsinde de jeton katlayacağım. Yıldız dükkanı. Tamam. Arkadaşlar öbür hesabına geçelim.
Uslu.
Arkadaşlar sıra bu hesap.
Bunu almış olabilirim. Almamışım. Bir an korktum. Arkadaşlar bir sürü artık şey var ya. Takım etkinlikleri 2 de geldi oyuna. Öbür hesap. Arkadaşlar bu hesaba da geçtik. Şimdi Tamar 753 hesabım bir sürü var. Şunu da al. Ücretsiz kutu abi sonunda. Karakter çıksaydı ya.
Videonun başlığı çıkartalım.
Evet arkadaşlar öbür hesap.
Aferin.
Arkadaşlar sıra bunda. Abla delirmişsin.
Aa, 100 tane veriyor. Ay, iki kat jeton etkinliği geldi. Vallahi de iki kat jeton etkinliği.
Lan.
Bak olmuş.
Ya.
Vay anasını.
Şöyle onu alalım.
Bilseydim zengin peşle oynamazdım ya.
Tamam sus videoda. Arkadaşlar bu hesabın nanisi de vardı.
Aynen, bu hesap benim. Bu hesap benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir hesap, öbür hesaba da geçelim.
Bu benim hesap benim.
Arkadaşlar ikinci Tomar 753 hesabındayım. Hemen girdim. Ablam için ağlamayacağım çünkü o izin vermiyor.
Ben arıyorum onları lan. Lan alma lan.
Azıcık var lan.
Ha bak.
Bari şunları da alalım.
Bandını seveyim. Supercell.
Video renkli.
Supercell bandını seveyim.
Aha, One Pro Max açıyorum. Evet arkadaşlar.
Ben değilim.
Üçüncü Tomar 753'üme geç.
Burası Melisa çevir.
Arkadaşlar.
Girdik hesabımıza.
Üçüncü Tomar 753'üm. Bunda da yarışçı Karl'ım var.
Ne zamandır girmiyorsun, yapsana.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yarın geliyor bu arada.
Arkadaşlar sezonun bitmesine kaç gün?
Ben Melisa'yı ne zamandır girmiyorum.
3 gün.
Talip dur. Talip.
Bunda bir sürü görev varmış.
İçimde kalır.
Çok like gelirse yaparım onları da. Miray. Neye girdim Miray? Arkadaşlar öbür hesabımıza geçelim. Arkadaşlar Hileci 777 hesabımdayım. Bir sürü hesap var. Da o. Bir de pro talebim vardı da. Al şey tablette. Aha video renklendi.
Onu ben yaptım.
As. 64 güç puanı ne ya?
Aa!
Ablama bela çıktı.
Niye?
Arkadaşlar öbür hesabımıza geçelim. Arkadaşlar Talip YTV hesabındayım.
Arkadaşlar Fiko diye bir hesap var. Ona 14 altın verdi. Yapayım dedim, az kalmıştı. 14 altın verdi. İki yanıp söndü. İki süper ender verdi. Ama ben bilmiyordum.
Arkadaşlar ücretsiz kutu.
Ben savaş kutusu sandım.
La.
Bir de şeyde açtım, Aydınlık'ta.
Tamam sus. Arkadaşlar öbür hesabıma geçelim. Arkadaşlar bu hesaptayız. Bunda da şey. Öbür hesabımıza geçelim. Arkadaşlar bir hesabım daha var. Onda çıkabilir. <laughs> Pardon. Arkadaşlar. Kim koydu lan? Pardondur. Değilmiş. Arkadaşlar ücretsizlerimiz bitti. Bir hesapta da kutu açılımı yapacağım. Görevler yapıp.
Götünü yap.
Çok var bu hesapta da. Şey 5 bir sürü var hem de.
Tek hesaplaşmada bir şey var mı?
Bunları yapar. Tamam. Bunların hepsini yaptım mı 35'e falan kadar gelir. Bunu aldım mı sonra video renklensin diye şey alacağım.
Bakmıyordum Talib'e ha. Neymar'a girmiş miydin?
Rak yıldızı koltuğu alacağım. Girdim abla. Arkadaşlar hemen görevleri yapıp geleyim. 1, 2, 3. Arkadaşlar bir tane oldu. 100 altınmış. Alalım. Arkadaşlar 1, 2.
Evet arkadaşlar.
Yaptım yine.
Yaptı.
Taktik yaparak açacağım yeter. O filan da olacak.
Arkadaşlar.
Konu filan da olacak. Filan fi. Fransız olacak bu da. Fransızcayız. Buradan 700
İçimizden bir ses şey çıkacak diye sanıyorum.
efsanevi çıkacak. Yemin ediyoruz bilmiyorum.
İnşallah.
Birisiyle konuştuk.
Veya daha güzel.
Kere gel yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Kardeş gücü. Bir şey çıkmadı, tamam.
Arkadaşlar yükseltim yapalım.
Tekrardan
Bir dakika. Yine tam yükseliyor mu? Görüyor.
bu ana hesabı değil. Tabii.
1, 2, 4. 1, 2, 3. Arkadaşlar yine yaptım.
Oldu mu?
Bismillah. Yine çıkmadı. Güzel bir şey çıkacak eminim. Yine kasıp geliyorum. 1, 2, 3. Yine geldim.
Ver açayım.
Ve yine oldu bir şey. Büyük kutu açıyorum. Çıkmadı. Rikosu varmış lan. Rikosu olmasaydı şu an destansı çıkmıştı. Arkadaşlar 1, 2, 3. Bir sürü görev yapıp geldim.
Arkadaşlar.
Önce kupa yolunu yapıyorum. Ama karakter çıkarsa veririm abla ya.
Tamam.
Arkadaşlar açıyorum hemen. 8 çıkmadı be.
Hadi.
Arkadaşlar burada da şey var. Direkt bas şuna ya. 45.
Çıkmadı. Şey yap.
Hı. Büyük kutu açıyorum. Bundan da çıkmadı be. Arkadaşlar nasıl çıkmadı ya? Bir sürü açtım. Arkadaşlar
Neleri yok, yok onu da göster.
bir daha bunu kutu açılımı diyorsanız like atmayı ve aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
İki tane 500'lük falan yapmıştı talep. Aynı anda oldu, onun kayıt yapmamıştı. Bye. Yani şey görev yaptı, sonra video başladı. İçimde kalıyordu bay.